Şeytan diye yazdı Erdoğan'ın afişlerinin altına ve yine baktığımızda ülke bu durumdan dolayı yine ikiye bölünmüş duruma geldi. Ne diyeceksiniz siz bu konular üzerine?
Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde özür dileyerek bunu ifade edeyim. Kaosla beslenen bir kitle var. Gerçekten kavgasını, davasını, mücadelesini kaos üzerinde inşa etmiş bir kitle var. Her şeyden öncesi Diablo dediği, benim ağzıma almak istemiyorum aslında o hakareti ama dediği kişi benim anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'dır. Yani Aziz Atatürk'ün makamında oturan bir kişidir. Dolayısıyla burada ona gönül veren bir kesim I love you Erdoğan dedi. Seni seviyoruz Erdoğan sloganı attı. Bu çok normaldi bana göre. Çok da büyütülecek bir mesele değildi. Nitekim bakınız 15 Temmuz darbe girişimini hepimiz takip ettik. Sadece Gölbaşı'nda 50'ye yakın özel harekat polisim göklerden yağan bombalarla şehit edildi. Keza 250'nin üzerinde şehit verdik ve 4000 kusurun üzerinde gazi verdik. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Stop Erdoğan diye bir algı oluşturuluyor.
Evet, evet.
Algıyı oluşturan 2 gün sonra Anadolu Ajansı'ndaki bir haberci kardeşimiz gidip kendisine mikrofonu yönelttiğinde aynen aldığı cevap şu oluyor karşı taraftan: sizi FBI'ya şikayet edeceğim diyen bir zihniyetten bahsediyoruz. Şimdi böyle bir grubun, böyle bir guruhun evet sevmeyebilirsiniz elbette ki, eleştirebilirsiniz, yanlışları varsa hep birlikte eleştirelim. Ancak benim ülkemin Cumhurbaşkanıdır ve benim anavatan Türkiye Cumhuriyeti'min Cumhurbaşkanıdır. Nitekim Kosova'da, Bosna'da, yine Amerika'da, dünyanın birçok ülkesinde sevgi seline döndü I love you Erdoğan söylemi. Hatta Doğu'da, Güneydoğu'da Kürtçe'ye döndü. İşte Hazdikim Erdoğan, seni seviyorum Erdoğan'a döndü. Yani bu kadar bir birlik ve birliktelik mesajı verdi ki bunları yapmak isteyen algıyı biliyorduk. Kişileri biliyorduk ki nitekim biz bunların bedelini çok çok fazla ödedik. Allah aşkına biz 15 Temmuz'un arkasında 6-8 Ekim olaylarının, 6-8 Ekim olaylarından sonra Hendek olaylarını yaşadık ve bine yakın insanımızı biz toprağın altına gömdük bu zihniyetten dolayı. Şimdi dönüp de siz burada o kaosun üzerinde beslenmek suretiyle dünkü çok üzülerek izledim. Yani <clears throat> hiç de hoş kabul edilecek bir durum değildi. Yani o hakareti etmek yerine farklı bir ifadeyle öz eleştirini yapabilirdin. Ancak bugün dönüp bakıyorum, bugün ada genelindeki 3 gazetemizin resmi manşetine baktığımda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na bir hakaret vardır. Gazete manşetinden bahsediyoruz. Bunun adı özgürlük değildir. Bunun adı özgür ifade değildir. Bunun adı barışçıl bir demokrasi değildir. Bu tamamen kaos üzerinden beslenen grubun bunu fırsat bilerek ülkeyi ikiye bölme, ülkeyi kutuplaştırma, ülkeyi ötekileştirme noktasında gayret ve çabalar içerisindedir. Ve nitekim ben hatta şuna da bir noktada öyle de düşünüyorum. Çünkü aklıma da gelmiyor değil. Biz bir hafta 10 gün sonra Cenevre'ye gideceğiz. Efendime söyleyeyim veyahut bir takım çalışmalar yapılacak. Beşli zirve oluşacak. Onun öncesinde burada ne gibi bir kaos oluşturulabilir? Ne gibi bir algı oluşturulabilir? Hatta ne gibi toplumun sinir uçlarıyla oynanılabilir ki biz oraya gönderirken bile bu heyeti elindeki gücü zayıflatabilelim veya işte dünya gözünde farklı bir noktaya taşıyalım. Bakınız, demin sizin, yani tekrar dönüyoruz başa ama çok özür dileyerek ifade edeyim. Pazarımız yok, dünya bizi tanımıyor diyoruz, doğru mu? Öyle dedik.
Evet.
Fakat 2 sene önce burada bir yürüyüşte dünyanın çeşitli ülkeleri, İtalya, Fransa, İngiltere, BBC ve diğer haber kanalları o yürüyüşü canlı verdi. Yani dünyanın tanımadığı bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni BBC ne diye işte KKTC Ankara'ya karşı yürüyor, kafa kaldırdı gibi bir canlı yayın yapabilir?
Canlı versin.
Şimdi bundan dolayı vatandaşımızın da iyi idrak etmesi lazım. Gerçekten oynanmak istenen oyuna kesinlikle fırsat vermemek adına taşkınlık çıkarmamaları gerekir. Onlar kendi oyunlarını oynasınlar bu grubun, ki ben bunu çok yanlış buluyorum. Çünkü bu çok ucu açık bir hal ve harekettir. Demin de ifade ettim. Dünyanın tanımadığı bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni BBC canlı yayınlarda bir takım görsellerle ve hatta canlı yayın yaparak o yürüyüşü verebiliyorsa ve bir gün sonra aynı BBC'nin hayat bulduğu o ülkelerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmadığını söylüyorlarsa burada bir art niyet vardır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti gerçekten bu son 10 yıldaki dirayeti dünya nezdinde çok büyük bir algı oluşturmuştur. En nihayetinde son süreçteki bizim en büyük kavgamız Mavi Vatan diyoruz, Doğu Akdeniz diyoruz. Ve 3 gün 4 gün önce de yani Stop Erdoğan söylemine bakarsanız o afişin asıldığı gün ile bizlerin Doğu Akdeniz'de, yani Mavi Vatan'da geniş çaplı bir deniz tatbikatı yaptığımızı da yan yana koyun lütfen. Yani kimleri rahatsız etti o 28 geminin, efendime söyleyeyim onlarca uçağın o tatbikatta görev alması ki aynı gün Amerika'da bir takım eyaletlerde Stop Erdoğan gibi bir takım algılar oluşturulmak istendi. Aslında vatandaşımıza söylemek istediğimiz bu bizim. Yani burada mesele sadece Erdoğan değil. O gün rahatsızlık, dünya çapında duyulan en büyük rahatsızlık Mavi Vatan'daki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dik duruşuydu ve bu dik duruşa da bir şekilde balta vurulacaktı. Nitekim de bizim içimizde de buna çanak tutan insanlarımız var. Buna dikkat etmemiz gerekir vatandaşlar olarak.